Arkadaşlar selamlar. Soğuk bir kış gününden yeni bir video ile karşınızdayım. Sesimden de anlayacağınız gibi yine gripim. Bir türlü iyileşemedim. Gerçekten çok rahatsızım. Çok hastayım. Dikkat edelim soğuk havalarda ve gündemimize hemen gelelim Galatasaray'a. <clears throat> Galatasaray'da garip transfer haberleri var. Ben de garipsiyorum çünkü. Ve tabii önümüzde de sezonun belki de en kritik maçı var. Trabzon maçı. Transferlerle ilgili gündemde olan isimler işte mesela kim var? Lazio'dan Kamada 10 numara. Bu İtalyan menajer George Gardi'den dolayı İtalya'dan gelen her habere Galatasaray çok inanıyor taraftarlar. Çünkü işte Icardi'yi, Torreira'yı, Mertens'i falan getirdi diye. Hatta Zaniolo'yu. <clears throat> Bu transfer ciddi ciddi <clears throat> yazılıyor ama şöyle bir şey var. Şimdi 27 yaşındaki bu Japon oyuncunun söylenene göre güncel bonservis bedeli 20 milyona yakın. Galatasaray bunu zaten veremez, böyle bir bütçesi yok. Transfer limiti yok. Bunu almak için mutlaka oyuncu satman lazım. Bence bu tür transferlere çok yanaşmayacaktır Galatasaray. Ya da belki sözleşmede bazı oyunlar yapılabilir. İşte ilk sene kiralık 2 milyon, sonrası işte bilmem ne zaman ödenecek falan gibi. Galatasaray'ın bir 10 numara ihtiyacı kesin olarak var. 10 numara çok sahanın içinde bas bas bağırıyor lazım. Kerem Aktürkoğlu beceremedi. Mertens yaşından dolayı kaldıramıyor bence. Öyle söylemek lazım. Son lig maçında sahanın en iyisi olsa da bu kadar <coughs> ağır bir yükü bütün sezon ona yıkmak çok doğru bir şey olmayacak. Yani mutlaka oraya yeni oyuncular gerekecek. Onu söylemek lazım. Onun dışında Galatasaray'da Victor Nelsson'ın Napoli'ye transferi söz konusu. Galatasaray buradan bir gelir elde etmek istiyor. Hatta Nelsson'un Davinson Sanchez yerine son 8-10 maçtır oynamasının nedeni de oyuncuyu gösterip satmak olduğu, planların böyle olduğu söyleniyor. Ve Napoli'nin de çok ciddi teklifi olduğu söyleniyor Victor Nelsson için Galatasaray'a. Galatasaray eğer Nelsson'u satabilirse istediği paraya işte para verip istediği gibi bir oyuncu da alabilir. Onu da söyleyelim. Elini güçlendirir yani transferde. <clears throat> Bunları söylemek lazım. Onun dışında transferlerle ilgili arkadaşlar özellikle gidecek oyuncu açısından çok fazla isim söyleniyor. Bunun işte Abdülkerim Bardakçı için Milan söylentileri çok geçiyor. Bir de Sunderland'de oynayan Jobe Bellingham ismi geçiyor. O da gene 10 numara pozisyonda. O da çok genç bir oyuncu. Yani İşte Galatasaray ne kadar şey verebilir bilmiyorum. O pozisyonda benim favori adamım Grombayek, Bodo'da oynayan. Galatasaray'a gelirse çok ciddi katkı yapar. Çok yetenekli çocuk, çok genç, hırslı falan. Büyük katkı yapar. Onu söylemek lazım. <clears throat> Öncelikle yani Galatasaray'da devre arasında hem gidecek oyuncular hem kalacak oyuncular gibi söylentiler çok dolaşıyor ve şunu da kabul edelim ki berbat bir transfer sezonu geçirdi sezon başında takım. Çok çok kötü transferler. Hiçbiri tutmadı neredeyse. Davinson Sanchez biraz top oynadı. O da 10 maçtır yok. Kerem Demirbay da şurada 2-3 maçtır top oynuyor. Onun dışında ne Tete, ne Zaha, ne Ziyech, ne Bakambu, ne Halil. Hiçbirinden falan. Hele o Ndombele ile ilgili o vaziyetini sanıyorum görmüşsünüzdür kupa maçında. Adam beyzbolculara daha çok benziyor. Futbolcudan çok. Rugby oyuncusu gibi bir şey. En az diyorum 15 kilo fazlası var. Yani en az 15 kilo fazlası var. O adam sahada kalp krizi falan geçirebilir. Onun o fiziği futbola uygun bir fizik değil. Zaten ne koşuyor, ne ediyor, topu alıyor 1 metre 2 metre yanındaki yerden paslar. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Ne adam geçebilir, ne hiçbir şey yapamaz o adam. Olacak iş değil. Bunu nasıl transfer etmişler futbolcu diye ben anlamış değilim yani. Gerçekten değilim. Git PTT 1. Lig'den tuttuğunu al getir, bundan daha iyi. Hiç değilse fayda alırsın yani. Sahaya çıkar. Olacak iş değil yani. İnanılmaz kötü bir transfer dönemi geçirdik. <coughs> Ve ben <coughs> açıkçası şu anda da çok parlak bir şey görmüyorum transferlerle ilgili. Mevcut kadro takımı şampiyon yaparsa yapar. Onun dışında bu saatten sonra gelecek oyuncuların çok büyük katkı yapabileceğini sanmıyorum. Sol bekle ilgili Rıdvan'ın çok adı geçiyor Glasgow'da eski Beşiktaşlı. Ya Kazımcan'dan Hallice'ye. Yani ne? Ne yapmış yani? Neyini görmüşüz de alacağız? Ben hiçbir şey göremedim yani. Bana göre 10 üzerinden 2. Öyle bir oyuncu yani. 3 bile demiyorum. Neyini gördük ki yani? Giderim Kayseri'den Karol'ü alırım daha iyi. Bizim eski Karol'ü. Trabzon maçına geçelim. Trabzon maçı Galatasaray'ın ölüm kalım maçı falan değil bir kere. Yani puan kaybı olabilir. Yine yoluna devam edecek Galatasaray. <clears throat> Kazanabilir. Zaten daha güzel devam eder. Bakacağız. Trabzonspor son 12-13 maçtır sadece bir kere kaybetmiş. Yani öyle kötü bir takım falan değil. Trabzon maç kazanamıyor. Hep beraberlik. Yani maç hep bir kazanıyor bir beraberlik, bir kazanıyor bir beraberlik. O yüzden çok geride kaldı. Aslında çok fazla mağlubiyeti falan yok. Trabzon'u yenmek kolay değil. İyi de futbolcular var. Onu da söyleyeyim. Trabzonspor'un. Onuachu Allah'tan bildiğim kadarıyla Afrika Kupası'nda çok formda, çok iyi futbolcu o. Bakasetas tabii herhalde ayrıldı Trabzon'dan. Kimler var? <clears throat> Çok dikkat edilmesi gereken. Bu arada Trezeguet gene Mısır'da milli takımında. Edin Visca <coughs> bu adam Büyükşehir Belediyespor'ken de, Başakşehirspor'ken de, Trabzonspor'dayken de her yerde bize Şov yaptı. Ya demek ki tutuyor, şansı da tutuyor yani, bilemezsin. Bu adama çok özel önlem almak lazım. Çok klas futbolcu. Yani yurt dışından bir yerden gelip Türkiye'de iki ayrı takımla şampiyon olmak hiç kolay değil ve bu iki takım İstanbul takımları değil yani. Büyük İstanbul kulüpleri değil. Birisi Başakşehir, diğeri Trabzon yani herif gittiği her yeri şampiyon yaptı. Müthiş futbolcu, onu söylemek lazım. <clears throat> Orta sahada Trabzon'dan umarım daha güçlü kalırız. Bu çok önemli. Defansif olarak da Trabzonspor'un yani stoper kadrosu bana göre Galatasaray'ı durdurabilecek güçte değil. Fakat ya Galatasaray'ın elinde adam yok. Bence buradaki en büyük problem, en büyük sıkıntı bu. Her maça çıkacağız, kim oynayacak, kim oynamayacak belli değil. <clears throat> Mauro Icardi senelik kaytarmasını tamamladıysa umarım artık sağlam dönmüştür. Yalandan yok dinlenmesi gerekiyor falan. Geçelim o işleri. Gitti güzel tatil yaptı. Brezilya, Meksika, Arjantin. Zahmet olmazsa maça çıksın. Öyle söyleyelim. Bana göre de Mauro Icardi bitmiş. 12 tane gol attı ligde. 3 tane daha ya atar ya atamaz. Bitti o kadar. Yani bu son 8-9 maçtaki görüntüsü kabul edilecek iş değil. Dediğim gibi 3-5 tane daha belki atar. Onun dışındaki her şey diğer futbolculara kalmış. Görüntü bu yani. Adam her gün başka bir yerde. Bunun neyine güveneyim ben? İlk 11 yine söylüyorum son dakika <coughs> sakat olur bir şey olur onu bilemeyiz ama bana göre ilk 11 hala Galatasaray Kulübü net olarak iyileşip iyileşmediğini söylemedi. Çünkü Ümraniye maçında da oynamadı. Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim ve Barış solda. Ortada Lucas Torreira ile Kerem oynar. İşte bu, oradan sonrası çok kritik. Ben olsam sağda Kerem'i, solda Zaha'yı, önlerinde Mertens oynatırım. Forvet'te de eğer Icardi yani oynamak istiyorsa canı Icardi oynar. Herhalde o da canı oynamak istiyorsa dediğim gibi. O yoksa da mecburen Halil'le oynayacak. Güncel bence Galatasaray'ın 11'i bu. Tabii gerçekten bu kadar hani transferler tutmamışken, yanlış oyuncular gönderilmişken, Leo Dubois gibi mesela, çok Mitchell gibi çok eksik kalan pozisyonlarımızda bir de Sergio Oliveira'yı da kaybettik. O da gitti. Yani o yüzden çok zor. Böyle bir sürü sakat, bir sürü bir şey. Belki oyunun durumuna göre Eyüp Aydın'ı sahada görebiliriz. O çocukta bir ışık var çünkü biraz gösterdi kendini. Barış Alper takımın net olarak jokeri. Sakatların durumuna göre her maç ayrı bir yerde oynuyor çocuk.
Aferin ona ama iyi mücadele ediyor. Müthiş Galatasaraylı gibi mücadele ediyor vallahi her maç. Yani müthiş bir mücadelesi var. Onun dışında da hücum aslında bence maçı belirleyecek ana faktör Galatasaray'ın hücum performansı. Galatasaray eğer yine söylüyorum bak gol kaçırma sorununu aşabilirse, şimdi 35 şut atıp maçı 1-0 bitiriyoruz. 34 şut nereye gidiyor kardeşim? Yani bu olamaz böyle bir şey yani. Hani 10 şut atarsın 1-0 biter de abi 35 şut atıyorsun maç 1-0. Yani bu da ilginç yani. O yüzden dediğim gibi Galatasaray burada ümit ederim gol kaçırmaz her şeyden önce. Çünkü her seferinde yani sezon başından beri aynı. Mesela o Tete denen adam oynarsa bakalım yani gene saç baş yoldurabilir. Güvenemiyorsun yani. Zaha o patlayıcı özelliğini kaybetmiş. Çok fazla taç çizgisi kenarında. Çok çok yani bu çok yanlış. Hep onun daha içeride olması lazım. Ama garip. Sürekli taç çizgisinde bekliyor. Yani o yüzden bir şey bekleyemiyorsun adamdan yani. Kerem'in sahada nerede oynadığı belli değil. Aktürkoğlu için söylüyorum. Forvetlerimize de <clears throat> gelmesi gerektiği kadar top gelmiyor. Öyle olunca da maçı kazanamıyorsun. İşte asıl sıkıntı, asıl ana sıkıntı bu. Bunu söylemek lazım. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin de yarın bizden önce saat 4'te maçı var. Fenerbahçe maçı kazanır. Samsunspor'un Fenerbahçe'ye direnebileceğini sanmıyorum. Hakem performansı çok önemli. Doğru düzgün maçı yöneten bir hakem olursa umarız. Samsun'un lehine olanları da verirse umarız. Maç bambaşka bir yöne de gidebilir ama orada hem hakeme karşı hem Fenerbahçe'ye karşı oynadığın zaman kazanamıyorsun. Anadolu takımları için söylüyorum. O yüzden çok zor. Yani o şöyle kolay bir iş değil. Şunu söylemek lazım. <clears throat> Fenerbahçe'nin maçından sonra biz sahaya çıkacağız. Fenerbahçe puan kaybederse büyük motivasyon. Fenerbahçe kazanırsa da biz işimize bakacağız. Çıkacak Galatasaray, oynayacak topunu. İnşallah kazanır. Çok önemli. Yarım sıfır bile olsa kazansın. Mutlu olalım. Buradaki <clears throat> en kritik konu dediğim gibi Galatasaray'da şu daha fazla sakat oyuncunun olmaması. Kaan Ayhan'ın umarım artık tamamen iyileşmesi. Sacha Boey'in iyileşmesi. Çok önemli bunlar takıma katkı açısından. Mauro Icardi'den de artık hiçbir ümidim yok. En son herhalde 3 ay önce mi gol attı ne? Yani öyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Çalışkan oyuncular, takıma bir şey verebilecek oyuncular daha önemli hepimiz için. Öyle yani. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Trabzon maçı ne olur sizce? Kazanabilir miyiz? Yoksa puan kaybı olur mu? Mağlubiyet olur mu? Ay hapşıramadım.
Ondan sonra da maçtan sonra inşallah konuşuruz, görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.